Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kaymaktan tereyağı nasıl yapılır onu göstereceğiz. Biz fabrikalardan bidonuyla birlikte böyle aldık. dört kilo geliyor. Kaymak olarak satın alıyoruz. Kendimiz yoğuraraktan tereyağı yapıyoruz. İlk başta böyle kaymak beyaz oluyor. Yoğurdukça sararıyor, böyle tereyağı haline geliyor. Onun aşamalarını size göstereceğim tek tek. Nasıl yapıldığını. Şimdi bidonumuzu boşaltalım. Yoğrulma aşamasında göstereceğim tekrardan. Bidonumuzu komple boşalttık. Şimdi yoğurmaya başladık. Yoğurdukça ilk başta böyle iyice cıvıyor. Sıvı haline geliyor. Sonradan yoğurdukça katılaşmaya başlıyor. O kadar zor değil aslında yapımı. Biz de yeni öğreniyoruz. Katılaşma halinde tekrardan göstereceğim sizlere. Tereyağı biraz katılaşmaya başladı yoğurdukça. Hepten top haline gelmesi gerekiyor. Yoğur, yoğura yoğura sertleşiyor. Suyu çıkmaya başlayacak şimdi. Suyu komple çıktığı zaman tereyağınız hazır oluyor. Sonra yıka, yıkayacağız. Yavaş yavaş suyu çıkmaya başladı. Yani yarım litreye kadar suyu çıkacak. Bayağı bir suyu çıkıyor. İyice toparlanacak. Şimdi ta toplanmıyor. Suyunu görebiliyorsunuz zaten. Yavaş yavaş toplanmaya başladı. Suyu bitene kadar yoğurmaya devam ediyoruz. Tereyağımız olmaya başladı. on on beş dakika yoğurduk. Artık toparlanmaya başladı. Suyu çıktı. Şimdi soğuk suyla yıkayacağız onu. Yarım litre kadar suyu çıkıyor. Fazla bir suyu yok.
Yoğurdukça katılaşıyor. İçine soğuk sudan koyduk. Şimdi tereyağı yıkıyoruz. Soğuk suyu gördükçe daha çok sertleşiyor. Tekrar bir daha su koyduk üzerine. Artık suyu gördükçe suyla birleşmiyor fark ederseniz. Anne kaç kere yıkanıyor?
İki yıkadık, bir daha yıkayacağım.
Üç kere yıkamamız gerekiyor.
Az bir de bu.
Tuzlu seviyorsanız eğer tuz koyarsınız. Eğer tatlılarda yapmayı istiyorsanız tereyağını biz tuz koymuyoruz. Kahvaltıda da çok güzel oluyor eğer tuz koymak isterseniz.
Şu yağları süpüre git. Şey. Tamam. Şunları al kızım da yapıştır.
İkinci suyunu da boşalttık. Şimdi üçüncü kere yıkanıyor.
Bu sonuncu.
Su tertemiz oldu fark edersiniz ki. Son yıkamamız.
Bizim mallarımızdan çıkıyor.
Tereyağımız oldu. Üzerine biraz tuz koyuyoruz. Pilavlarda falan kullanmak için tuzlu daha güzel oluyor. Göz kararı koyduk. Damak zevkinize göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Tereyağımız oldu arkadaşlar. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.